Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önemli bir toplantı var. Bilim Kurulu toplantısı ve Bilim Kurulu toplantısı ne zaman başladı veya ne zaman başlayacak ve aynı şekilde Bilim Kurulu toplantısı ne zaman bitecek? E, videoya geçmeden önce şunu söyleyelim. Bilim Kurulu toplantısı bittiği anda biz sizlere hemen bilgilendireceğiz. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayınız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar, Bilim Kurulu toplantısı saat on yedi otuz itibariyle başladı. Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı bugün saat on yedi otuzda yapılacak. Video konferans yöntemiyle gerçekleştirilecek olan toplantıya Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlık edecek. Aşılamadaki son durum, virüsle mücadele, güncel vaka sayıları ve alınan tedbirlerin vakalara yansıması gibi birçok konu toplantının ana gündem maddelerinden biri olacak. Toplantının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarda bulunması bekleniyor. Bakan Koca saat on dokuz otuzda yani gece yedi buçukta açıklama yapması bekleniyor arkadaşlar, kameralar karşısında. E, açıklama, e, açıklamada aşılama sürecine ilişkin son bilgilerin de verilmesi bekleniyor. Yani, e, yeni gruplar aşılanacak mı? Acaba aşılamaya yeni gruplar dahil olur mu? Bununla alakalı tabii ki merak edilen konular var. E, çoğu konu bilim kurulu toplantısında da açıklanmış olacak arkadaşlar ama yasaklar ile alakalı da tabii ki bilim kurulu bir öneri veya bir, e, karar alabilir. Biliyorsunuz ki pazar günleri yasak devam ediyor ve hafta içi bununla alakalı bir karar gelebilir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.